After Effects içerisinde katmanlar üzerine eklemiş olduğumuz efektleri hemen katmanların isminin bulunduğu satır devamında FX sütunu içerisinde görebiliyoruz. Burada katman üzerine eklenmiş olan efekti açıp kapatma işlemini de yine buradan da yapabiliriz. After Effects içerisinde katmanları eklerken önceki videolarda da anlattığımız gibi üst taraftaki efekt üst menüsünü kullanarak ekleme işlemleri yapabiliyoruz. Örnek olarak bir katman seçip bu seçmiş olduğumuz katman üzerinde efekt üst menüsü birçok başlık altında toplanmış efektlerden dilediğinizi seçerek seçili katman üzerine uygulayabilirsiniz. Katman üzerine buradaki filtrelerden herhangi birini seçerek direkt uygulayabiliriz. Örnek olarak Blur and Sharpen başlığı altındaki Gaussian Blur seçeneğini seçerek bu seçili katman üzerine uygulanmasını sağlıyorum. Bu işlemi uyguladığımda dikkat ederseniz katmanın hemen satırı içerisindeki efekt sütunun içerisindeki karemiz de dolmuş oldu. Şu anda bu katman üzerinde bir efekt olduğunu buradan da anlayabiliyoruz. Katman içerisindeki efekti seçili hale getirebilmek için, yani şu şekilde alt taraftaki efekt alanını açabilmek için şu şekilde tekrar gizleyelim. Klavyeden E harfine basmamız yeterli olacaktı hatırlarsanız. Burada görmüş olduğumuz Gaussian Blur yani efekt kontrollerini hemen Project paneli ile birlikte yan tarafında açılan Effect Controls paneli üzerinden de yapabiliriz. Gaussian Blur efekti altında bulunan özelliklerin aynısı dikkat ederseniz üst tarafta da var. Burada yapacağımız bir özellik seçimi ile alt tarafta yapacağımız özellik seçimi arasında bir fark yok. Hatta dikkat ederseniz direkt burada filtreyi seçili hale getirdiğimde de üst tarafta filtrenin kendisi de seçili hale geliyor. Yani buradaki Gaussian Blur gibi birkaç filtre daha olsa bu katman içerisinde E harfine basıp efektleri görüntüleyerek görüntülenen efektlerden herhangi birine bir kere tıkladığımızda üst taraftaki Effect Controls paneli üzerinden ayrıntılı değişiklikleri yapabiliriz. Katman üzerinde bulunan efekti silmek istediğimizde de katmanın hemen altındaki alandan efekti seçili hale getirerek klavyeden Delete tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde efekti kaldırabilirsiniz. After Effects içerisindeki katmanlara efekt eklerken buradaki başlıklar altında aramaktansa Effect and Presets panelinde kullanabilirsiniz. Hemen Gaussian Blur gibi bir özelliği yazarken hemen bununla alakalı efekt buraya geliyor. Blur özelliği olan birçok filtre var aslında. Buraya sadece blur özelliği, blur kelimesini yazarsam içerisinde blur özelliği de bulunan ve isminde de bunun adlandırılmış olan birçok efekti burada görebilirim. Gaussian Blur yani dilediğim efekti gördükten sonra bunu seçili hale getirip direkt kompozisyon paneli üzerinde de ekleme yapabilirim veya uygulamak istediğim katman üzerine doğru sürükleyerek de Bu efekti dilediğim katman üzerine ekleyebilirim. Efekti ekledikten sonra ilgili düzenlemeleri buradaki Effect Controls paneli üzerinden de yapabilirsiniz.